Tatlımıza başlamadan önce ben buraya 2 su bardağı dolusu toz şekerimi alıyorum. Şerbetimiz erken kaynayıp bize yetişsin. 2,5 su bardağı da buraya suyumu ekledim. Şu şekilde çeyrek limonumu da atıyorum içine. Şimdi bunu 10 dakika kaynatacağım. Bunu ocağa alıyorum. Şimdi tatlımızın hamuruna geçelim. Bir dolu su bardağı yoğurdumu kabıma alıyorum. Yarım çay bardağı dolusu sıvı yağımı buraya ekliyorum. Bunu iyice karıştıralım. Bir yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarısını ayırdım. Onu da farklı bir yemekte kullanacağım ya da pastada kullanacağım. Burada yarım su bardağı irmiğimi ekliyorum. Üzerine yarım paket hamur kabartma tozunu ekliyorum.
Yarım paket kabartma tozumu ekledikten sonra tekrar çırpıyorum burayı. Normalde tatlımızın un ölçüsü 1,5 su bardağı ama farklı bir un olduğu için ben kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim. Bir su bardağı unumu şimdilik ekliyorum. Şöyle yarım su bardağı unumu aldım. Bakalım ne kadarını ekleyeceğiz. Bir yarısını ekleyeyim. Evet, tamamını ekleyeceğiz. Toplamda 1,5 su bardağı unumuzu da ilave ettik. Evet, hamurumuz hazır. Ben bir toparlayayım. Ben krem şanti torbamı buraya aldım. Ucuna da krem şanti aparatını geçirdim. Şimdi hamurumu buraya alıyorum. Yağınızı ısıtmayın. Altını açın. 2 dakika sürmeden hemen tatlılarınızı sıkmaya başlayın. Çünkü yağ sıcak olmayacak. Bismillah deyip tatlımızı sıkmaya başlıyorum.
Tatlılarımız nar gibi kızarana kadar tavamızdan almayacağız. Arada bir döndürün şöyle. Zaten hamurunun tarifinden dolayı hemen öyle bir anda böyle cos diye kızaracak bir hamur değil. İyice içine işleye işleye kızaracak hamurumuz. Şekerin altını kapatıyorum. Çok da tavanızı doldurmayın, rahat çalışabilmeniz için. Biraz daha. Oh, mis gibi kızardı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlılarımız çok güzel kızardı. Ben şimdi yağımı soğutup ikinci partiye atacağım. Her defasında yağınızı soğutun. Ben kızarttım halka tatlıları buraya aldım arkadaşlar. Yağımı da bu arada soğumaya bıraktım. Tekrar yağın altını açtım arkadaşlar. Ucunu biraz şöyle bastırın, açılmasın. Eğer kıtır seviyorsanız tatlınızı şerbete batırır batırmaz hemen alın. Yok biraz yumuşak seviyorsanız bir dakika içinde bekletin derim.
Çok güzel bir tarif. Özellikle şu aralar kimse dışarı çıkamıyor biliyorsunuz Ankara'ya. Daha doğrusu 30 büyük ile sokağa çıkma yasağı geldi. Çocuklarınıza rahatlıkla evde yapacağınız bir tarif. Çok da basit, çok da bereketli. İçli içli kızarıyor zaten. Hamur kalma şansı hiç yok. Gördüğünüz gibi. Ben tekrar yağımı soğumaya alacağım. Eğer vaktiniz yoksa geniş bir leğene soğuk su bırakın. İçine tavanızı oturtun ama dikkatli, kontrollü bir şekilde oturtun ki hem yağın içine su sıçramasın hem de yüzünüze sıçramasın. Ben şimdi tavamı suyun içine oturtuyorum. Ve tatlıları biraz şöyle alt üst edip hemen tabağıma alıyorum. Tavamı tekrar ocağa aldım. Şimdi üçüncü partiyi sıkıyorum.
Evet arkadaşlar, son parti tatlımızı da koydum tavaya. O da kızarsın. Hepsini beraber sunum yapacağım. Bunu da böyle tüm yaptım. Döndere döndere kızartın ki her yanı kızarsın. Her yanı yağ alsın. Zaten gördüğünüz gibi yağın miktarı asla eksilmedi. Zaten hamuru yağ çeken bir hamur değil. Öyle yağlı bir tatlı olmayacak. Hafif, çok güzel bir tatlı olacak. Aralarını şöyle açın. Hamur kabartma tozu olduğu için içinde kabarınca tabii yaklaşıyor birbirine. Şu araları açın şöyle. İyice her tarafı kızarsın. Her tarafına şerbeti girsin. Yapışmasın.
Evet, tatlılarımız hazır. İsterseniz Antep fıstığına böyle batırın. İsterseniz cevizli. Gönlünüze göre yapın. Ben bir kısmına ceviz, bir kısmına Antep fıstığı sepeceğim. Arkadaşlar, bir kısmını böyle halka yaptım. Diğerini de göstereyim size. Diğerini de böyle cevizli yaptım. Ben tatlıda cevizi çok seviyorum. Siz isteğinize göre yaparsınız. Çok güzel bir tarif oldu. Çocuklarınıza yapacağınız çok güzel tarifler. Tatlılar hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.